Bugün semt pazarına geldik. Semt pazarında geçtiğimiz günlerde Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek enflasyon düşüyor, düşmeye devam edecek dedi. Biz de bugün semt pazarına gelerek enflasyon pazara nasıl yansıdı? Bunları hem vatandaşa hem esnafa soracağız. Gelin hep birlikte öğrenelim. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Haydi videomuza geçelim. Maliye Bakanı Şimşek geçtiğimiz haftalarda dedi ki enflasyon düşüyor, düşmeye de devam edecek. Biz de bugün bu enflasyon pazara yansımış mı soruyoruz. Sizce yansımış
Yansımaz olur mu? Şimşek'in tam tersini yapacaksınız.
Ne gibi mesela?
Ne dediyse tersini yapacaksın, ekonomi düzelir o zaman. Bu belli kesimlere hitap ediyor.
Yani sizce bugün pazar fiyatlarına satılan ürünlerin fiyatı yansımalı.
Sizce normal mi? Normal mi sizce? Ben 72 yaşındayım. Ben böyle bir şey görmedim daha. Hem iktisatçıyım hem de Sayın Cumhurbaşkanı'yla aynı okulda okumuşuz aynı dönemde. Hiç görmedim kendisini.
Nasıldı o dönemlerde?
Devam mecburiyeti yoktu. Hiç görmedim kendisini. Aynı dönemde aynı okulda okumuşuz. Öyle diyor.
Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Yok, çok kötü. Ben beğenmiyorum bu gidişi.
Düzelmesi için ne olmalı sizce?
Tümden değişmeli bütün her şey.
Erken seçimle mi değişmeli?
Tabii değişmeli artık.
Vallahi pazara yansıma yansıyacak da birkaç tane var. Onlar yansıtmıyor. Yoksa pazar mazar her şey yerli yerinde. Üç kişi var.
Kim bunlar?
Üç harfliler başta. Şu marketler. Onlar girdim işin içine, işim çıkıyor. Ya kusura bakma biraz argo konuşuyorum ama işte bu kadar yani.
Ya marketler olduğundan dolayı enflasyon şeysi.
Onlar yapıyor zaten kardeşim, onlar yapıyor. O büyükbaş hayvanlar yapıyor. Küçükte bir şey yok. Geç şimdi sor, domates 20 lira. Nerede 20 lira? 20 liraya domates var. Ne enflasyon yüksek çıkıyormuş.
Enflasyon düşüyor dedi.
Düşüyor tabii, düşüyor. 20 lira domates işte. Türkiye'de karpuz yetişmiyor. Karpuzun kilosu 30 lira. Benim geçimim normal. Başkasını bilmem. Bana göre enflasyon diye bir şey yok.
Size bir şey söyleyeyim mi? Biz Türkiye'yi geziyoruz. Türkiye'nin her yerinde ticaretle uğraşıyoruz. Hazine ve Maliye Bakanı enflasyon düşüyor ve düşmekte dediği günden beri enflasyon yükseliyor. Dediği andan itibaren. Bugün çarşıya pazara çıksınlar. Bir çay 15 lira. Bunu satana kızmanın hiçbir anlamı yok. Çünkü adam pahalı alıyor. Dükkan kiraları pahalı. Bu enflasyon ve maliyetlerin düşmesi için enerji fiyatlarının düşmesi lazım. Akaryakıt, doğalgaz, elektrik fiyatlarının düşmesi lazım ki pazardaki insanlara nakliyesi uygun geldiği zaman atıyorum 3 kilo 100 liralık domatesi adam 6 kilo 100 liraya alması olacak yani o şekilde olacak. 30 liralık patlıcan 15 liraya düşecek. Fiyatlar yüksek olduğu için maliyet de otomatikmen artıyor yani. Ben hiçbir ümidim yok, düşeceğine de inanmıyorum hiçbir şekilde. Düşmez. 2023 seçimlerinde enflasyon 2024 yılının ilk çeyreğinde düşecek dediler. 2025 yılının ilk çeyreğe geldi. Şimdi de 2027 yılını işaret ediyorlar. Düşme şansı hiç yok. Benim hiç de ümidim yok. Allah bu millete kolaylık versin. Herkesin işi zor yani. Pazara insinler, esnafa gezsinler yani. Şu anda sokağın nabzı esnafta, bu satıcılarda, bu köylü ablada, işte ne bileyim ürününü satan insanlara sorsunlar. Enflasyonun düşme şansı yok.
Yani size göre de hiç düşmeyecek.
Benim kendi görüşüm. Düşme şansı yok. Ben hiçbir partinin de üyesi değilim. Ne AK Partiliyim, ne CHP'liyim. Ben sokakta herhangi bir vatandaşım. Düşme şansı yok benim görüşüm. Çünkü bakın hanımefendi, akıl var, fikir var. Bundan 2 sene önce akaryakıt fiyatları 22 liraydı. Enflasyonun düşeceğini iddia ediyorlardı.
Bugün akaryakıt fiyatları 44 liraya çıktı. Hani düşüş yok. Bir şey yok yani. 22 idi 20'ye düşse hani insanlar der ki ha der. Demek ki enflasyon düşüyor. Etrafta bir düşüş var der. Öyle bir şey yok. Her gün çıkıyor ya. Ben inanmıyorum. Ümidimi de kestim. Allah millete kolaylık versin. Gençlerden baksınlar geriye dönük araştırsınlar. Gençlerin çoğu hep yurt dışına gitme peşinde. Amerika, Rusya, Kanada yani bırakıp Türkiye'ye gitme peşinde. Şu güzel vatanı bırakmak iyi bir şey değil ki ya. Ölürüm ben bu vatan için ama ne yapsın çocuklar? Ne yapsın gençlerimiz? Biz ne yapalım? Yani böyle.
Kesinlikle yansımadı. Sadece bugün gözüme çarpan bir domatesle salatalığı gördüm düşmüş olarak. 30'a inmiş yani. 2 kilo alırsan 50 deyip duruyorlar. Ama enflasyonun düştüğü falan yok kardeşim. Türk parası sıfıra geldi. Sıfır. Döviz desen almış başını gidiyor. Altın desen almış başını gidiyor. Yani gerçekten erkek anneleri için evlendirmek için çok zor bir şartlar bekliyor. 1 gram altın olmuş 4.000-5.000 lira. Neyle evlendirecek? Nasıl ev düzecek? Mehmet Şimşek'e ben kesinlikle inanmıyorum. Enflasyonun düştüğü falan yoktur. Enflasyon düşmüş olsaydı şuradaki halkın hepsi güler yüzlü her şeyini dört dörtlük alabilirdi. Ama kimse alamıyor. Bakıyor, bakıyor, bakıyor. İşte en ucuz neyse elinde bizim gibi birer çantayla alıyor, çekiyor, evine gidiyor. İşte yani
Yarım kilo biber kapı kapı gezdim. Kaç tane sergi gezdim. 80 milyondan aşağı bir şey yok ki. Bizim hakkımız da milletten sorulsun.
Halkı yanıltmaya gerek yoktur. Yani güneş balçıkla sıvanmaz. Biz bu şeyleri gerçekten tekrar tekrar üstüne basarak söylüyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyorsak biz özgürce, açlıkla, sefaletle değil, toklukla, her şeyi bol bol alarak yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak. Yani biz burada insanca yaşamak derken illa da ne bileyim ben sürünmeye gerek yok. En azından asgari olarak evinin ihtiyacını alabilmek. Evinin ihtiyacını alamıyorsan zaten ölmüşüz demektir. Asgari demek en yani düşük demek. Yükseğini beklemiyoruz, normalini bekliyoruz. Ama normali de yok. Size teşekkür ediyorum bu fırsatı bana verdiğiniz için. Gerçekten yani artık buna bir çözüm bulunsun. Bir an önce gitmesini istiyoruz başımızdakinin.
Eğer erken seçim olursa da ya da değişirse de düzeleceğine bir umut var mı? Düzeleceğine dair.
Düzeleceğine dair çok umudum var. Keşke o günleri görebilsem.
60 küsür yaşındayım. 60 küsür yaşında olduğum bu 23 yıldır yaşadığımı yaşamadım. 23 yıldır bunlardan çektiğimizi kimse çekmedi. Bu adam giderse başımızdan gelecek refah içinde yaşayacağımızı çok iyi biliyorum. Çünkü gelen insan neyi nereden kısacağını çok iyi biliyor. Çok iyi biliyor. Ama bunlar sarayda yaşıyorlar. Manda sütüyle, bilmem ne yoğurduyla, manda yoğurduyla, kestane balıyla yaşayıp duruyorlar.
Manda yoğurdu.
Ama sen ben de pekmez alamıyoruz. Bu böyle olmaz. Olmaz kardeşim, olmaz evladım, olmaz çocuğum, olmaz.
Bir umudumuz var.
Değişsin. Bir umut.
Gençliğin umudu var.
Gençliğin umudu var. Gençliğin umudu İmamoğlu. İmamoğlu'nu haksız yere içeriye attı. Sadece önüme takoz oluyor diye. Önümü kesecek diye.
Evet, bu konuya değinmişken o konuda ne düşünüyorsunuz?
Açıkça.
İmamoğlu gözaltına alındı ve tutuklandı artık içeride. Daha da bir sonuç çıkmadı halen daha.
Ya bu konuda ne düşünüyorum? Rekabet. Sadece İmamoğlu'nun suç olduğundan değil. Yani bu parti rekabeti olduğu için, kendi önünde gittiği için, Cumhurbaşkanlığında başarılı olacağı için, kazanacağı için, oyları alacağı için bir an önce bunu önümden ben çekeyim, kim gelirse gelsin diye. Yani kendi geleceğini biliyor ondan sonra. Tekrar bir daha başkan olayım da nasıl alırsam alayım diye bu halkı susturmaya çalışıyor. Konuşanı Silivri'ye atıyor, konuşanı Silivri'ye atıyor. Gazetecisi Silivri'de, işçisi Silivri'de, memuru Silivri'de, belediye başkanları topyekün Silivri'de, milletvekili Silivri'de. Ya sen padişah mısın ya? Padişah bile bu kadar yapmadı ya. Babadan oğula devir mi edeceksin? Allah'tan kork, kuldan utan ya. Hiç mi utanması yok bunun? Söylemeyeyim diyorum ama burama geldi. Vallahi burama geldi. Ben 30 yıldır emek veriyorum. Bu şeyin değişmesi için 30 yıldır emek veriyorum ama kendisi gitmek bilmiyor. Gitsin artık, gitsin. İstemiyoruz kardeşim, istemiyoruz, gitsin. Bir de başkasını deneyelim. Olmazsa bu halk göğe çıkarmasını da bilir, indirmesini de bilir. Eğer onu istemiyorsa gelen adam çıkardığı gibi ona da yol verir gider. Ama değişsin şu anda. Bütün umudumuz gençlikte. Sizlere güveniyoruz. Sizlerin cesaretiyle, sizlerin ferasetiyle, sizlerin çalışkanlığıyla bütün umutlarım gençlikte.
Mümkün değil ablacığım. Ben Türkiye'yi geziyorum. Yanlış anlama, ben 2 gün önce Adapazarı'ndayım. Şimdi bugün Sivas tarafına gidiyorum. Sürekli geziyoruz. Arabamız var. Eskiden arabalar, şu anda arabada yatıyoruz. Enflasyon kesinlikle bu sistemde düşme diye bir şey yok. Daha yükseliyor. Yani biz sürekli ticaretin içindeyiz. Sadece burada yaşamıyoruz. Buradan Sivas'a gidiyoruz. Sivas'tan Erzurum'a gidiyoruz. Buradan Iğdır'a gidiyoruz. Ben kendi adıma konuşuyorum. Mümkün değil yani.
Bu enflasyon bu şekilde düşmez.
Nasıl düşer?
Vallahi ben de bilmiyorum nasıl düşer mi? Kesinlikle düşmez. Her şey fiyat pahalı. Alım gücü yok. Yanlış anlama, bir bardak çay 15-20 lira. Şu kaşığın 4 tanesi 50 lira. Bak 4 tane henüz öğlen yemeği yemedik. Böyle enflasyon mu düşer? Düşmez.
Ben pazara yeni geldim ama tam net dolaşmadım. Ama ben zannetmiyorum. Yani siz de görüyorsunuz. Doğru mu? Siz de görüyorsunuz ama ben zannetmiyorum yani. Ben şahsen Zeki Yüksel olarak inanmıyorum. Diyeceğim bu yani. Daha ne diyebiliriz ki?
Daha da düşmeli mi?
Tabii ki kardeşim, yani insanlar bak akşamları geliyorlar pazara. Yani normalde bu pazar Bolu'nun en büyük pazarı. Sabah 8'den akşam 7'ye 8'e kadar devam eden bir pazar ama bak insanlar akşam ucuzladı diye geliyorlar. Daha ne diyebiliriz ki ya?
Yok canım, öyle bir şey yalan öyle. Yansımıyor. Her aynı. Limona 70 lira yazmışlar. Kötülerine 30 lira, 35, 40 lira, 45 lira yazmış.
Siz
Enflasyon nereden düşüyor? Düşmez enflasyon.
Pazara bakacaksın, şurada bak düşüp düşmediğini göreceksin işte. Ha, şimdi pazarda biberde 40 lira, 50 lira hepsi hiç değişen bir şey yok. Yani hani düştü diyorlar ama.
Yalan o. Zaten yalanla idare ediliyoruz dayısının, öyle şeyle değil. Yalanla idare ediliyor.
Soğan 15 lira, 15 lira.
He. Geçen hafta da aldık 15 lira, bu hafta da 15 lira. Nereden düşüyor? 10 sene, 20 seneden beri düşmeyen şey bugün mü düşecek? Hep üstüne katlıyor.
Vallahi nasıl düştüğünü ben anlamadım. Hiç ben düştüğüne rastlamadım da onun için bir şey diyemeyeceğim yani.
Pazarı dolaştınız mı?
Pazarı dolaştım. Pazarda bir şey yok. Domates 40 lira, 50 lira, biber 80 lira, 100 lira, fasulye 100 lira. Nasıl düşüyor pazar bilmiyorum.
Yani yansımadığını düşünüyorsunuz enflasyonun düşmesini.
Ya kardeşim sadece söylenti. Söylüyorlar düşüyor. Nasıl düşüyor ben onu anlamadım. Bir domates, tarla domatesi diyor tamam 10 lira 20 lira. Onun haricindeki 35 lira 40 lira, biber 80 lira, biber 60 lira 70 lira, kırmızı biber. Yani ben bir şey anlayamadım, onun için daha fazla bir şey söylemek istemiyorum.
Enflasyon zaten her zaman yüksekte seyrediyor. Bu durum mesela emekli olsun, işçi olsun, amir memur olsun, hele ki okula giden öğrenci olsa dahi bu durumu ileriye dönük iyi görmüyorum ben.
Gidişat kötü mü sizin?
Gidişat kötü.
Siz ne iş yapıyorsunuz burada? Yük taşımacılık mı?
Şu gördüğün arabayla taşımacılık yapıyorum. Yük taşımacı. Buraya eşya alıyorum ben mesela Gölüzü'ne gidiyorum. Gönlümden ne koparsa onu ver diyorum. Adam ne diyor biliyor musun? Mazot mu yakıyorsun diyor bana. Bir çorba olmuş 100 milyon. Böyle.
Sadece bu mesleği yaparak mı geçiminizi sağlıyorsunuz?
Evet öyle oluyor. Oğlum Arçelik'te işte yengeler yapıyoruz birbirimize o şekilde.
Düştüğünü görüyor musunuz siz? İnşallah düşer.
Pazara dolaştınız mı? Baktınız mı şöyle?
Ama şu anda düştüğü artıyor. Yani düştüğü görülmüş değil. Ama ileride düşebilir belki, bilemiyorum. Sayın Bakan dediyse koskocaman ülkemizin bakanı.
Yapar mı?
Lazım. İnanmak lazım ama şu ana kadar söyledikleri de gerçekleşmedi maalesef.
Hayır, hiç yansımadı. Aynen gidiyor. Çok şikayetçiyiz. Her şey çok pahalı.
Ne yapılmalı sizce?
Çok dikkatli olarak indirilmeli. Fiyatlar indirilmeli. Başka çaremiz yok.
Pazar normal de ev kiraları çok. Ev kiraları <laughs> düşmesi lazım. Ben çocuklara mesela ki asgari ücret alıyor 22.500. 15 lira kiraya veriyor. Elektrik, su parası, doğalgaz derken para kalmıyor. Pazar parası kalmıyor. Cebimize para olmayınca pazar bağlı Ucuz olsa önemli değil yani. Ev kiraları düşmesi lazım. Ya şimdiki domates 15 lira var, 20 lira, 30 lira var. Yani 1-2 kilo alabiliriz de ev kirası, elektrik, su parası veya başka ihtiyaçlarımız olursa mesela torunlar da okula giderse çok kötü. Para kalmıyor cebimizde.
Bakanı Mehmet Şimşek dedi ki geçtiğimiz günlerde enflasyon düşmeye devam ediyor, düşecek de dedi. Biz de bugün soruyoruz, pazara yansıdı mı? Sizce yansımış mı?
Doğrudur. Düşüyor dediyse düşmüştür.
Fiyatlardan memnun musunuz?
Fiyatlar normal.
Alakası yok kızım. Alakası yok düşmeye.
Yansımadı mı da?
Yansımadı, ne bileyim ben.
Memnun değil misiniz?
Memnun değiliz. Yansımadı.